Merhabalar, yeni bir soru cevap videosuyla karşınızdayım. Bu video daha çok kişisel soruları veya kanalla ilgili soruları içerecek ve özellikle sizlere rica etmiştim. Lütfen Game of Thrones'la alakalı soru sormayın diye ama tabii ki de geldi. Günlerdir tek bir konu hakkında çok fazla soru alıyorum. Ee, onu açıklığa kavuşturayım önce hemen diğer sorulara geçmeden. Herkes Game of Thrones'un yedinci sezonunun sızan senaryosunu konuşuyor. Bununla ilgili video çekip çekmeyeceğimi sordunuz. Bu sezon, e, bu sızan senaryonun doğruluğuna dair, ne kadar gerçeklik payı olabileceğine dair sorular geldi. Ve aynı zamanda da hani genel olarak bu senaryonun sızması hakkında ne düşündüğümü soruyorsunuz. Ee, hemen sırayla gidecek olursam bir kere bununla ilgili bir video çekmeyi düşünmüyorum. Ee, bunun birkaç sebebi var. Yani zaten sızan görüntülerle alakalı spoilerlı bir video çektim. Hani o bile olmasa da olurdu diyorum aslında. Hani onu da böyle çok istediğiniz için yaptım ama hani artık bu spoiler işi can sıkıcı olmaya başladı bana kalırsa. Yani ben de okudum o hani gerçek olduğu iddia edilen senaryoyu. Ama hani okumayan kişiler okumasın bence. Yani bunu daha fazla yaymaya gerek yok diye düşünüyorum. Çünkü hani Game of Thrones artık şey oldu böyle. Hani zevkle izleyemiyoruz, anladınız mı? Hani sürekli bir şeyler konuşuyoruz hakkında, şu ne olacak, bu ne olacak, şu teori neydi, bu neydi falan diye sürekli kafa patlattığımız için bence artık diziye karşı olan böyle merak bir ölçüde azalıyor. Aslında bu merak doğrultusunda yapılıyor ama şahsen ben yeni sezonda eğer bu çıkan şeyler doğruysa şu an benim için yeni sezonun seyir zevki bitti yani. Hani başkalarına da bunu yapmaya gerek yok. Ya elbette ki sadece meraklısı izleyecektir ama belli olmaz. Hani bunu yaymaya, üzerine çok fazla konuşmaya gerek olduğunu düşünmüyorum ben. İkincisi de ben açıkçası o, e, senaryoyu sızdırdığını iddia eden kişinin, direkt Reddit'ten okudum. Şey dememiş ki hani ben bu senaryo kesin işte sızdırdım dememiş. Kişi şöyle bir şey yazmış aksine. Game of Thrones'u yeni izlemeye başladığını, geçtiğimiz yaz herhalde bitirdiğini ve, e, sızan görüntülere, videolara baktığını, onlardan yola çıkarak kendince bir timeline oluşturduğunu yazmış. Yani bu senaryo sanki gerçek senaryoymuş, sızmış gibi bir algı oluştu ama hani gerçek olmayabilir, onu söyleyeyim ki umarım değildir, pek çok şey beğenmedim. Ee, hani bu da var, hani direkt gerçek kesinlikle yedinci sezonda bunlar olacak diye beklemeyin. Ama şahsi olarak hani şu an gerçek olabilme ihtimaline karşı hani yedinci sezonla alakalı ben bir yorum ya da tahminde bulunmak şu an için istemiyorum. Çünkü hani olur da gerçek çıkarsa size spoiler yedirmiş olurum. O yüzden, e, bununla ilgili bir video düşünmüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar <laughs> diyorum ve, e, gelen sorulara geçiyorum artık. Ben de kanal açmayı düşünüyorum. Senin kanalın gibi ama farklı şeyler olacak konusu. Önerilerde bulunur musun rica etsem? Yani nasıl ilerlemeliyim demiş, e, Serra. E, yani benim de şu an kanalım küçük bir kanal. E, dolayısıyla çok fazla böyle öneri verebilecek bir pozisyon olduğunu düşünmüyorum. Ama Zaten bunun çok da böyle matematiği olduğunu düşünmüyorum. Yani şöyle, aslında bir matematiği var. Hani eğer sırf böyle izlenmek için izlenmek istiyorsan çok rahat. Saçma sapan hareketler yapacaksın. Ee, ne bileyim, amuda kalkacaksın. Fiziksel özelliklerine böyle dikkat çekmeye çalışacaksın. Veya clickbait başlıklar atacaksın. Pek çok izlenme alabilirsin, pek çok aboneye sahip olabilirsin ama böyle bir şey istediğini düşünmüyorum. Dolayısıyla eğer sadece böyle bir şeyleri paylaşmak, ilgi alanını insanlarla, e, paylaşmayı istiyorsan, e, sadece buna dair hevesini göstermen yeterli bence yani. Hani geç kameranın karşısına ve sadece ilgi alanını paylaş. Bir şekilde zaten seninle ortak ilgi alanına sahip kişiler gelip seni bulacaktır ve izleneceksindir diye düşünüyorum. Tolkien evreninden bahsedecek misin? Ya da acaba istek gelirse bahsedebilme ihtimali nedir? Özellikle Silmarillion incelemesi çok lezzetli olmaz mı? Yaptığın her işi ilgiyle takip ediyorum. Öğrencilik zamanlarımda okul sonrası sinemaya gittiğim zamanlar gibi hissediyorum. Çok tatlısı. Ee, teşekkür ederim Hanife. Ee, açıkçası yani evet, Middle Earth videoları çok isteniyor. Ben de yapabileceğimi söylemiştim. Ee, ama vaktim yok gerçekten. Vaktim olduğunda evet düşünüyorum. Yani şöyle söyleyeyim, benim şu an kafamda o kadar çok konuyla ilgili o kadar çok video fikri var ki ama hakikaten vakit bulamıyorum. Hani sürekli devam ettiğim düzenli olan bir serim vardı. O da Westeros tarihiydi. Ona bile artık eskisi kadar sıklıkla video yükleyemiyorum. Çünkü, e, kendi hayatımda da biraz böyle yoğun bir dönemden geçiyorum. Dolayısıyla vaktim yok. Yani vaktim olduğunda zaten yapmayı çok istiyorum gerçekten. Umarım hani bunu yapabilecek bir vakit bulabilirim diyorum. Artık hani yapacağım edeceğim de diyemiyorum. Çünkü bir nevi böyle söz vermiş gibi oluyorum. Daha sonra yapamayınca kötü hissediyorum. Dolayısıyla, e, yapabileceğim bir vakit olduğunda yapmak istiyorum diyeyim. Ertuğrul sormuş. E, sence Harry Potter'ın kitaplarını da okumalı mıyız? Serisini izlediğimiz halde kitaplarını da okumamıza tavsiye eder misin? Tabii ki de okumalısın. Çünkü, e, Harry Potter'ın film serisi, e, kitaplarının yanında bence çok çok sönük kalan bir seri. E, zaten, e, yedi film, sekiz daha doğrusu film olarak düşünürsek yarısı bence kötü filmler Harry Potter serisinin. Çünkü Harry Potter kitaplarında gerçekten çok daha fazla detay bulacaksın, çok daha keyifli bir dünya olduğunu göreceksin, çok daha, e, o dünyayı ayrıntısıyla öğrenmiş olacaksın. Dolayısıyla kesinlikle kitaplarını okumanı tavsiye ederim. Ve çok da keyiflidir Harry Potter kitapları. Yani rahat okunur, merak uyandırır, böyle hızlı bir şekilde bitirdiğini görürsün yani. O yüzden mutlaka oku. Harry Potter videosu yapmayı kesecek misin artık? Benim sorum bu diye sitem etmiş Yunus. Ee, hayır kesmeyeceğim. Çünkü, e, çok seviyorum Harry Potter'la ilgili video çekmeyi. Devam edeceğim yani. Şimdi bayağı uzun bir soru dizisi geliyor. Yunus Emre sormuş pek çok soru. İlk sorusundan başlayayım hemen. E, Martin'in dizi birleştirme geyiği üzerine üç beş kelam mesela demiş. E, önce bu geyikten bahsedeyim. Westworld diye bir dizi çıktı. Hala izlemiyorsanız bir de mutlaka izleyin derim ben. Gayet güzel bir dizi. Hani çok fazla şişirildi gibi ama Güzel yani, izlenebilecek bir dizi, izleyin derim. Her neyse, bu da H B O dizisi ve, e, şöyle bir geyik çıktı işte. Martin iki dünyayı birleştirebileceğini söylemiş. Yani Game of Thrones'ta değil ama Westworld'de. Şimdi spoiler vermek istemediğim için hani nasıl birleştirilebileceğini size söylemeyeceğim ama hani Westworld'de Game of Thrones'u da eklemlenebileceği bir yöntem önerdiği söyleniyor. E, Westworld'un, e, yapımcıları da demiş ki hani Martin çok değerli bir yazar ama hani bu pek mümkün gözükmüyor gibi bir şey söylemişler. Ya bana bu muhabbet böyle hani nasıl desem komple reklam gibi geldi açıkçası. Hani ben Martin'in böyle bir şeyi ciddi ciddi söyleyeceğini ne bileyim düşünmüyorum. Söylese bile hani cidden geyiktir bu gibi geliyor bana. Ya böyle bir şey mümkün görmüyorum. Umarım da olmaz diyebileceklerim bu kadar. İkinci sorusuna geçiyorum. Bir de Pottermore içeriklerini masaya yatırsan kendince. Tolkien'in hayırlı evlatları hala doküman toplayıp kitaplaştırırken, Ursula ablam üç beş aksiyonluk ekstra için yeni kitap yayınlarken, Rowling'in bir başından bir kıçından bilgi kusan paragrafları bir web sitesine taksit taksit atması fikrine kılım arkadaş diyen birilerini görüp, hakikaten ulan nedir bu böyle diye kıraathane narası atmaya ihtiyacım var. Aksini düşünüyorsan da video altına ka- kapışma tehdidimi buraya bırakıyorum diyerek bir de tehdit etmiş üstüne. <laughs> Aksini düşünmüyorum halbuki. Katılıyorum. Yani şöyle aslında Pottermore'da bilgi vermesine çok yani aşırı böyle rahatsız olmuyorum. Ama rahatsız olduğum konu şu. Mesela bir yandan orada böyle parça pinçik bilgiler veriyor. Sonra gitti üç tane kitap çıkarttı. E-kitap yayınladı. Yeni bilgiler var. Hiç duymadığınız bilgiler var. Ama çoğunluğu mesela Pottermore'dan aldığı bilgileri geri kitap diye basmış. Madem onu kitap diye basacaksın, Pottermore'da niye veriyorsun? Sanki bize yeni bilgi gibi sunuyorsun. Bu birinci böyle sıkıntım. Diğer bir sıkıntım, hani ben de şey istiyorum, evet, gidip Pottermore'a böyle, e, yama usulü bilgi vereceğine otur, doğru düzgün, hani evreni mi genişletmek istiyorsun? Genişlet, bir kitap yaz. Zaten Harry Potter hayranları ölür yani buna. Gidecek, alacak, gene okuyacak. Öyle bir şey yap. Hani biraz bana şey geliyor artık Rowling. Son zamanlarda biraz sinirliyim de kendisine. Çok şey böyle, yani bence kafasında o da böyle dünyayı genişletme fikri yoktu başından beri. Hani biraz plansız gelişiyor hissi uyandırıyor bende. Hani sanki böyle bir gün uyanıyor, hmm, şuraya da şunu ekleyeyim, hmm, buraya da bunu ekleyeyim diye düşünüyor. O yüzden böyle çok, e, parça parça bilgiler bize sunuyor gibi geliyor bana. Halbuki birazcık böyle, e, otursa, üzerine düşünse, kafa yorsa ve gerçekten her bakımdan tutarlı bir dünya, e, oluştursa, onu genişletmek istiyorsa o şekilde genişletse ben de daha çok memnun olurum açıkçası. Üçüncü sorusunu okuyorum. Lanetli velet şeysi alınmalı mı? Cursed Child'dan bahsediyor. E, Potterhead arkadaşlarımın hepsine danışıyorum bu meseleyi şu günlerde. Hikaye çöp, Rowling'e bir süredir çok fena kılım ama Potterhead kimliğime sadakat gösterisi olsun diye senaryo metnini alıp koleksiyona dahil etme gerekliliği kafamı kurcalıyor.
Bence e, Türkçesini almalısın. Yani bunun Potterhead olduğunu söyleyen herkes bence Türkçesini bulundurmalı. Çünkü kendi açımdan düşünüyorum. Şimdi mesela birden yediye kadar bütün kitapların sizde olduğunu düşünelim. İşte Fantastik Canavarlar, Çağlar Boyu Quidditch, Ozan Bidan'ın hikayeleri varsa hani o rafta bence Cursed Child'da olmalı yine de. E, bence alınmalı ama dediğim gibi Türkçesini alın. Yani Türkçesiyle İngilizcesi arasında dağlar kadar bir fiyat farkı var. Dolayısıyla bir Potterhead'in rafında yine de bulunması gerektiğini ben düşünüyorum. Her ne kadar hikayeyi hiç beğenmesem de. Hazır Rowling nefreti demişken tiyatro şeysinde Hermione'nin siyah olmasına taktığımız için Asyalı olsaydı takacaktık. Mesele alışılan figürün değişmesi. Bir de pişkin pişkin ben hiç Hermione'nin beyaz olduğunu söylemedim ki falan diyor, çocuk kandırır gibi. E, Rowling'in Rowling tarafından ırkçılıkla suçlanmamız ya da teyzenin mütemadiyen Twitter kapağı <laughs> kovalama hevesi bazen doğru duyarlılık adımları atsa da genelde ergen atışması tadında yanıtlar veriyor takipçilere, katılıyorum. Ee, üzerine de etraflı bir yorum isteriz. Şimdi bu lanetli çocuğun tiyatrosunda Hermione'nin siyahi biri tarafından oynanacağını ben ilk duyduğumda hani açıkçası o kadar esip gürlemedim yani. Ama komik geldi. Çok gereksiz bir girişim bana kalırsa. Yani politik doğruculuk yüzünden yapılıyor ve bu yüzden yapılması aslında eleştirdikleri şeyi yeniden üretmelerine sebep oluyor. Yani hani ırkçı olmayalım, ırkçı görmesinler bizi diye sırf, sırf o yüzden siyahi birini koymak zaten eleştirdikleri şeyi yeniden üreten bir şey. Bu ayrımları tekrar tekrar üreten bir şey ve hani Zizek izleyin. Ee, ve Ee, bu noktada aslında şu var ki hani Hermione'yi biz bugüne kadar kitaplarda siyahi biri olarak bilseydik, filmlerde öyle görseydik ve bugün tiyatrosu da e, bu karakter beyaz biri tarafından canlandırılsaydı biz yine aynı tepkiyi verecektik. Hatta kamuoyu belki çok daha büyük tepkiler verecekti. Siyahi birini nasıl beyaz yaptınız, bu ırkçılık falan diye. Ee, yani mevzu burada senin dediğin gibi alışılmış bir figürün değişmesi ve sanki şey yani Hermione bugüne kadar beyaz diye biz Rowling'i ırkçı görüyorduk yani. Hani böyle bir şey yok ki. O karakter sadece öyle. Bunu görmek, bunu dikkate almak bile dediğim gibi hani eleştirdikleri noktayı tekrar tekrar böyle süründürecek bir şey. Tekrar tekrar üretecek bir şey. Yani bu ayrımları daha da derinleştirecek bir şey olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok gereksiz bir hareket. Çok da şov yani. Hani Rowling'in öyle çıkıp ben hiç beyaz demedim ki demesi de çok saçma. Hani bari desin, hayır biz bunu bunun için yapıyoruz desin de inanalım. Yok. Tweet olayında da yani katılıyorum. Rowling bayağı Twitter'ı aktif kullanıyor. Ve çoğunlukla çok gereksiz laf sokuyor. Yani niye böyle oldu bilmiyorum. Rowling'i ben çok severdim. Gerçekten böyle aklı başında bir kadındı. Ee, çok güzel şeyler duyardınız kendisinden ama son yıllarda biraz böyle gitti yani. Silmarillion ve bitmemiş öyküler konusunda nötrüm. Güç bela da olsa boğdum kitapları ama Silmarillion'a başlamaya korkan eşi dosta bak kitapta böyle şeyler anlatılıyor diye gösterebilmek için Buz ve Ateş'in şarkısı şeysinde olduğu gibi magazine falan da el atan bir video olursa yok demem. Hani Galadriel'in koca bulma aksiyonları olur, Fingolfin'in Melkor'a sen hayırdır çekmesi olur, elflerle cücelerin crafting üzerine silik yarıştırması olur.
Tembelleri cezbetmek için video çek, işe yarıyor, ayıptır söylemesi, kitaba başlatmak için epey kullanış demiş. Yine böyle Yüzüklerin Efendisi'yle ilgili bir soru daha var. Tolga adlı bir arkadaşım sormuş. İşte yine Buz ve Ateş'in şarkısını yaptığın gibi Yüzüklerin Efendisi evreninde düşünür müsün? Yaratılışla başlayan bir seri diye. Ee, birkaç tane de seriyle alakalı soru var. Onları burada değinmeyeyim. Ee, genel buna tekrar cevap vermem gerekirse dediğim gibi yani vaktim olursa yapmayı çok istiyorum. Ama e, bunun için de artık söz veremiyorum. Çünkü daha böyle artık biraz daha fazla vakit ayırmam gereken bir seri olacak o. Olursa eğer. Ee, bir de hani ben açıkçası hani öyle insanlara kitapları okutmak gibi bir misyon kendime yüklemek istemiyorum. Ha şu olmuyor mu? Oluyor. İşte Buz ve Ateşi şarkısı serisini senin videolarından sonra e, izle, okumaya başladık diyenler oluyor. Ve hani itiraf edeceğim, bu beni çok mutlu ediyor. Ne diyordum? Evet, benim hani videoları izledikten sonra çeşitli kitapları okumaya başladığını söyleyen kişiler oluyor. Ve bu beni evet mutlu ediyor. Yalan söyleyemem bu konuda. Ee, ama hani özellikle insanlara kitabı okutmak için de video çekmem yani. Hani video çektikten sonra böyle bir sonuç doğuyorsa bu beni mutlu eder. Ama öyle bir şey için video çekmem. Üf, ne diyorum? Çok aynı şeyi sürekli söylüyorum değil mi? Her neyse, dediğim gibi vaktim olursa yapmak istiyorum. Hala Gryffindor musun kız? Birazcık videolarımı izleseydin Ravenclaw olduğumu bilirdin Doğukan. Hatta bir videomda senin ismin bile geçiyor. Hava bozdu şu an, o yüzden birazcık karardı, farkındayım ama yapacak bir şey yok maalesef. Devam ediyorum diğer soruyla. Ömer Faruk sormuş, demiş ki ileride kesinlikle öğreneceğim dediğim bir dil var mı? Ya bu benim çok dönemsel olarak değişiyor. Ben bu konuda aşırı hevesli olan bir insanım ama devamını getiremeyen bir insanım. Yani genel olarak böyle yabancı dil öğrenmeye çok meraklı bir insanım. Çok seviyorum farklı dillere karşı ilgim var yani. Normalde bile bir kelimenin hep böyle etimolojisini araştırırım, bakarım falan. Ya bir ara diyordum Japonca öğreneceğim. Bir ara kesinlikle Rusça öğreneceğim diyordum. Bir ara böyle İspanyolca da İspanyolca diyordum. Ama yani şu an için özellikle kesin öğreneceğim dediğim, bu değişir iki ay sonra ama hani Fince öğrenmeyi çok istiyorum ve e, İtalyanca. Ayberk sormuş, Walking Dead izliyor musun abla? Hayır, izlemiyorum. Tolkien üzerine konuşursan müteşekkir olurum. Ben de olurum da <laughs> vakit yok yani, dediğim gibi olursa istiyorum. The Lord of the Rings bilinmeyenler vesaire videosu çekmeyi düşünüyor musun diye sormuş Nazlı. Ee, yani düşünmüyorum çünkü zaten Lord of the Rings'i sevenler biliyordur her şeyi herhalde. Yani böyle bilinmeyenler diye sunabileceğim bir şey yok. Çünkü hepsi <laughs> kitaplarda var. Hani olur da yeni bir şey çıkar, yeni bir bilgi gelir, öyle bir şey olursa yeni bir derleme yayınlanır. Ona dair bir video olur anca. Harry Potter videosu gelecek mi? Evet gelecek. Zaten bu sıralar çok fazla Harry Potter videosu çekiyorum. E, Class dizisi başladı. Doctor Who izleme sırasında hangi sırada yer alır? Ben henüz izlemedim Class'ı. O yüzden hani zaman çizgisinde tam olarak böyle nereye koymamız gerektiği konusunda emin değilim. Ama sadece şundan eminim ki sekizinci sezondan önce izlememek gerek diye düşünüyorum Class'ı.
Harry Potter lanetli çocuk kitabı daha çıkmadı fakat sen herhalde yurt dışından alıyorsun. Eğer yurt dışından alıyorsan nasıl alıyorsun? Cevaplarsan sevinirim. Hayır, yurt dışından almıyorum. İngilizcesi çıktığında Türkiye'ye de gelmişti hemen aynı gün. Dolayısıyla ben de yerli kitap sitelerinden birinden almıştım. Şu an okumakta olduğunuz kitap var mı? Varsa adı. Bir de takip ettiğiniz bir dergi var mı ya da tavsiye edeceğiniz? E, düzenli olarak takip ettiğim bir dergi yok. O yüzden tavsiye ede- edemeyeceğim maalesef. Şu an e, Vahşi Kartlar serisine başladım ve onun ikinci kitabına başladım. Dün başladım hatta ikinci kitabına. E, onunla ilgili de zaten ay sonunda e, bir ufak bir bilgilendirme yaparım. Sorum şu, nasılsın? Bir kişi de hal hatır sormamış Nilüfer iyi mi, hayat nasıl gidiyor? Hiç yani teşekkür ederim. <laughs> İyiyim, yuvarlanıp gidiyoruz diyelim. Bayanlara yaşı sorulmaz da kaç yaşındasın, ne okudun bölüm olarak? Özel hayat diye söylemek istemezsen okey. Ee, şimdi öncelikle bayan diye bir cinsiyet yok. Kadın diye bir cinsiyet var. O yüzden kadın diyelim. Ee, diğer bir şey ise hani kadınlara yaşı sorulmaz diye de bir şey yok. Yani bu tür kalıplardan da çıkalım. Hiç gerek yok böyle şeylere. yirmi üç yaşındayım hala ve <laughs> uluslararası ilişkiler okudum. En sevdiğin ve en sevmediğin Harry Potter karakteri nedir diye sormuş. Yani buna cevapladım aslında. En sevdiğim karakteri seçmek çok zor. Hani bir tane söyleyemiyorum gerçekten. Bir dört beş tane söylemem gerekiyor ama hani şu an için Luna diyeyim. Luna'yı çok fazla seviyorum. Ama en sevmediğim karakterin kim olduğu konusunda çok netim. O da Dolores Umbridge. Gerçekten nefret ediyorum. En sevmediğim, açık ara en sevmediğim Harry Potter karakteri kendisi. Aynı arkadaşımız bir soru daha sormuş Samet. E, Fantastik Canavarlar filmi hakkında görüşlerin nelerdir diye. Yani sonuçta film daha çıkmadı. O yüzden hani film hakkında bir görüşüm yok şu an için net bir şekilde. Sadece beş filme çıkması beni birazcık heyecanlandırdı açıkçası. Çünkü hani ben ilk başta bu film hakkında hiçbir beklentisi olmayan birisiydim ama böyle zamanla öyle öyle yenilikler geliyor ki gerçekten bu seri hakkında heyecanlanmama sebep oldu. Çünkü beş filme çıkması demek aslında sadece böyle Scamander'ın işte maceraları gibi bir film olmayacağını göstergesi bence. Dumbledore ve Grindelwald arasındaki olayları göreceğiz ve bu da beni inanılmaz heyecanlandırdı. Ee, sadece şu an için bunu söyleyebilirim. Harry Potter'la ilgili daha fazla video olacak mı? Olacak. Ee, ve Flash ve Arrow gibi D C filmleriyle, dizileriyle ilgili videolar yapar mısın? Onlarla ilgili video çekmeyi düşünmüyorum. Çünkü ben çok fazla böyle çizgi roman kültürü olan bir insan değilim. Ee, dolayısıyla bu dizilerle ilgili yaptığım bölüm incelemelerinin size bir şey katacağını düşünmüyorum. Yani hani sadece beğendim, beğenmedimden öteye giden bir inceleme yapamam. Ee, bu konuda Baran Köse'nin kanalına bakabilirsiniz. Kendisi çünkü bu çizgi roman kültürünün bayağı içinde olan birisi. Bu dizilerin incelemesini yapıyor diye biliyorum. Onun kanalına göz atabilirsiniz. Son soru Taha sormuş. Nilüfer abla, Harry Potter film serisinde ve kitaplarında bildiğimiz üzere büyü yapmak için bazı sihirli kelimeler dile getirmek gerekiyor. Ancak bazı büyücülerin hiçbir şey söylemeden asayı sallayarak çeşitli büyüler yaptığını gördük. Bu nasıl oluyor açıklarsan sevinirim. Şimdiden teşekkür ederim.
E, bu şöyle oluyor. Aslında birazcık büyücülerin ve cadıların büyü yapabilme kapasitesi, birazcık tecrübe, deneyim, bunlarla alakalı şeyler. Yani bu geliştirilebilen bir durum aslında. İlla ki sesli komut vermeniz gerekmiyor büyüler için bir aşamadan sonra. Hani temel büyüleri eğer yeterince yetenekliyseniz ve tecrübeliyseniz mesela hani bazı temel büyüleri sesli komut vermeden de yapabiliyorsunuz. Soru cevap videosunun böylelikle sonuna geldik. Başka sorularınız varsa bu videonun altına yorum olarak bırakabilirsiniz diyorum ve